Arkadaşlar merhaba, Coin Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere en az ne kadarlık Bitcoin alabiliriz sorusunun cevabı için bu videoyu çekiyorum. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atarak destek olabilirsiniz. Başlayalım. Minimum ne kadarlık Bitcoin alabiliriz sorusu yakın çevremde ve yeni başlayan insanların bana en çok sorduğu sorulardan biri. Bu videoyu gece birde çekmemin sebebi ise Coin Mühendisi Instagram sayfamızda paylaştığımız bir gönderi. Bunu biliyor musunuz diye şöyle bir gönderi paylaştık. B T C Türk borsasının kurulduğu iki bin on üçten itibaren, yani yedi yıl boyunca her ay yüz T L'lik Bitcoin almış olsaydınız şu an elinizde beş yüz elli bin T L para olacak. Her ay maaşlarınızdan kestiğiniz yüz lira yedi yıl boyunca dokuz bin lira ediyor ve o dokuz bin liranız şu anda beş yüz elli bin lira etmiş olacaktı. Ve insanlar bana sordu ki yüz T L'lik Bitcoin nasıl alabilirim? Bana bunu anlatır mısın? Ben de bugün bu videoyu çekiyorum. Yani her ay yüz liralık da almak zorunda değilsiniz. En az on lira olacak şekilde Bitcoin alabilirsiniz. Şimdi sizlere canlı olarak, uygulamalı olarak bunun nasıl yapıldığını, nereden yapıldığını ve değişik detaylarından bahsetmek istiyorum. Ayrıca sizlere Satoshi kavramından da bahsetmek istiyorum. Ben bu işlemler için B T C Türk Pro borsasını kullanacağım arkadaşlar. Fakat siz Paribu, T R Binance nokta com, Bitexen gibi başka borsalarda kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercih meseleniz. B T C Türk borsasına gelelim. Borsaya geldik arkadaşlar. Bitcoin'in fiyatı şu anda yaklaşık doksan üç bin T L, on iki bin dolara yakın arkadaşlar. Bitcoin çok pahalı olduğu için Bitcoin'e yeni tanışan insanlar doksan üç bin lira ben nasıl vereyim? Çok pahalı. Bu artık beni aşar. Ben en iyisi başka yatırım araçlarına yöneleyim tarzı düşüncelere giriyorlar. Halbuki biz bir Bitcoin almak zorunda değiliz. on liralık da Bitcoin alabiliriz, yüz liralık da alabiliriz. Bitcoin değil altcoin'ler de alabiliriz. Sadece Bitcoin yok ve sadece bir Bitcoin alınmak zorunda değil. Çok küçük miktarlarda da Bitcoin alabiliriz. Bitcoin'e çok ufak miktarlarda bile alım yapılabilir. Şimdi size bunu göstereceğim. Öncelikle B T C Türk Pro borsasına nasıl para aktarırız? on lira, yirmi lira, yüz lira, bin lira. Şimdi ondan bahsedeyim. Şurada yatır kısmına geliyorsunuz ve para yatırma kısmında havale ve E F T seçeneği var. Bir de papara seçeneği var. Eğer siz hafta içi mesai saatleri içinde Bitcoin almak isterseniz havale E F T seçeneğini kullanabilirsiniz. Fakat benim gibi gece birde para aktarmak isterseniz bu sefer de papara seçeneğini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi borsaya paparadan para aktaracağım.
Ee, Papara'dan para aktardıktan sonra da size nasıl E F T havale yapıldığından bahsederim. Şimdi ben on beş lira değerinde Bitcoin almak istiyorum. Ve benden Papara olduğu için yani cüzi bir miktarda komisyon kesiyor, yüzde bir. Yani şurada yüz elli lira yatırsaydım da yüzde bir kesecekti. Fakat şu anda B T C Türk'ün yaptığı kampanyadan dolayı siz eğer havale E F T ile para yatırırsanız hiçbir komisyon ödemiyorsunuz. Bunu da sizlere belirteyim. Şimdi ben on beş liralık yatırmak istiyorum ve on beş lira değerinde Bitcoin alacağım. Şimdi on beş lirayı Papara hesabımdan yatır diyorum. Bu arada Papara'dan yatırmanın en az limiti on lira ve B T C Türk'te en az işlem yapabilmeniz için borsaya on lira atmanız lazım. Yani en az ne kadarlık Bitcoin alabilir sorusunun cevabı on lira oluyor aslında. Şimdi ben Papara hesabıma gireyim ve paramı aktarayım. Evet, şu anda on beş lirayı B T C Türk borsasına yatırıyorum. Onayla diyorum. Ve işlem gerçekleşti. Şimdi birazdan benim hesabıma on beş lira geçecek. Şurada varlıklarım kısmına bakın, anında geçti. Yani iki saniye bile olmadı. Hesabıma önceden de yedi lira vardı hesabımda. Şu anda yirmi iki lira var. Şimdi size E F T havale ile de yapmayı göstereyim. Şurada E F T havale kısmından B T C Türk'ün anlaşmalı olduğu Akbank, Denizbank, Fibabank, Vakıfbank ve Ziraat Bankası, yani toplam beş bankadan bu işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Mesela Akbank'ı seçelim, havale E F T diyelim ve kullandığınız bankanın mobil aplikasyonuna girerek para yatırma, para çekme kısmından burada para yatırılacak I B A N'a B T C Türk'ün I B A N'ını girerek hesap adına da bunu yazarak çok kolay bir şekilde para aktarımınızı yapabiliyorsunuz. Komisyonsuz bir şekilde. Gayet avantajlı. Yani bu kripto para borsalarını dijital banka olarak düşünebilirsiniz. Siz bankalardan hisse senetleri alıyorsunuz. Buradan da kripto para alıyorsunuz. Bu arada siz kaydolurken sizden kimlik bilgilerinizi isteyecek. Siz bankaya gittiğinizde de kimlik bilgilerini istiyor. Çünkü devletin denetlediği bir kurum olduğu için burası da devletin denetlediği bir kurum ve sizden kimlik bilgilerinizi almaları gayet normal bir durum. Bu şekilde Türk lirası yatırabilirsiniz. Şimdi yatırdığım on beş lirayla Bitcoin alayım. Şu anda on altı lira hesabımda para var. Bitcoin almak için de gelişmiş al-sat kısmına geliyorsunuz. Burada işlem çiftleri var. T R Y dediğimiz şey Türk lirası. U S D T dediğimiz şey dijital dolar. Şurada da Bitcoin paritesi. Ben benim elimde şu anda bakın T R Y var. T R Y olduğu için ben T R Y paritesini seçiyorum. Ve B T C, Bitcoin'in kısaltması da B T C'dir arkadaşlar. Buradan B T C T R Y paritesine geliyorum. Ve burada piyasa emiri ve limit emir var. Piyasa emirde siz borsaya daha çok komisyon ödersiniz. Çünkü taker emirler yaparsınız. Bu yüzden Limit emir kullanmanızı öneririm. Ama yani limit emirde emiri verdikten sonra yaklaşık bir iki dakika beklersiniz. Piyasa emirde ise direkt emriniz hemen gerçekleşir. Biraz daha fazla komisyon ödersiniz fakat gerçekleşir. Şimdi ben limit emir vermek istiyorum. Şu anda Bitcoin'in şurada da Bitcoin'in derinlik emir defterini görebilirsiniz. Şu yeşil kısımlar alım emirleridir. Kırmızı kısımlarda satış emirleridir. doksan iki dokuz yüz üçten yüzde yüz yapıyorsunuz ve B T C al diyorum. Onayla diyorum. Bakın benim emrim şu an burada. Bu şekilde Bitcoin'inizi alabilirsiniz arkadaşlar. Gayet kolay. Şimdi size Satoshi kavramından bahsetmek istiyorum. Satoshi dediğimiz şey Bitcoin'in en küçük para birimidir. Satoshi ismi nereden geliyor ondan da bahsedeyim. Satoshi ismi Bitcoin'in yaratıcısından geliyor arkadaşlar. Satoshi Nakamoto isimli bir şahıs veya şahıslar, bir ekip de olabilir. Anonim. iki bin sekiz yılında Bitcoin'i yaratıyorlar. Bitcoin'i yaratan kişinin adı da Satoshi Nakamoto. Takma adı veya gerçek adı Satoshi Nakamoto. Bir Satoshi bir Bitcoin'in yüz milyonda birine eşittir. Ve Satoshi'yi Bitcoin'in bir alt değeri olarak düşünebilirsiniz. Yani mesela bir T L var, bir de bir kuruş var. Veya bir dolar var, bir de bir sent var. Bu tarz düşünebilirsiniz. Size bu videoyu asıl çekmemdeki amaç, Bitcoin'e çok ufak miktarlarda bile alım yapabilirsiniz. Yani düzenli olarak maaşınızda Bitcoin veya altcoin'ler alabilirsiniz. Hala da ben yükseleceğini düşünüyorum. Daha fazla değerli olacak. Bitcoin'in artmasının birçok sebebi var. Bunu diğer videolarda da anlatmıştım. Şimdi buradan bir Bitcoin'in değerini görebilirsiniz. doksan iki bin beş yüz altmış beş lira. Ee, buradan mesela sıfır nokta bir Bitcoin'in de değerini görebilirsiniz. Buradan on liralık Bitcoin ne kadar ediyor onu da görebilirsiniz. on liralık Bitcoin on bin Satoshi ediyor. Ee, yüz milyon Satoshi zaten bir Bitcoin'e eşittir arkadaşlar. Bunu demin de bahsetmiştim. Buradan sadece Bitcoin fiyatını da görmezsiniz. Yani burada Ethereum olarak falan da hesaplayabiliyorsunuz. Mesela Ethereum yaptık. Bir Bitcoin kaç Ethereum'muş? Buradan mesela bir Bitcoin otuz Ethereum'muş, otuz bir Ethereum'muş. Yani açıkçası ben şu Instagram postunda da paylaştığım gibi yani uzun vadede Bitcoin'in kazandıracağını düşünüyorum. Yani elinize dolar, altın almak yerine gelin Bitcoin alın. Hani daha büyük, daha vizyonlu düşünmenizi tavsiye ediyorum. Yani şu an Bitcoin aslında kazandıracağını kazandırdı diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Yani daha da çok artacak. Fakat ben Bitcoin yerine sizin altcoin'lerden biriktirmenizi tavsiye ederim. Her ay gelip yüz liralık Bitcoin alacağınıza her ay gelip yüz liralık Tron alın.
Ya bir ay gidin Neo alın, bir ay AVAX alın, Avalanche Coin veya bir ay gidip Ethereum alın. Hani artık Bitcoin biriktirmek yerine sağlam alt yedi yıl boyunca her ay yüz liralık Ethereum almış olsaydınız bu kadar bu kadar paranız olacaktı diye yedi yıl sonra da böyle bir post paylaşacağımı düşünüyorum. Sadece Bitcoin yok arkadaşlar. B T C Türk Pro borsasının listelediği coinler güvenilirdir genelde. Bu coinlerden alabilirsiniz. Burada T R X var, Litecoin var, Link var, E O S var. Bu coinlerin hepsinin arkasında güzel teknolojik olaylar var. Yani bu coinlerin artıp düşmesi şansa olmuyor. Benim mesela şu anda yatırım yaptığım Tezos var, T R X var, Link var. Mesela Link'in Google'la anlaşması var. Yani sadece Bitcoin almak yerine başka altcoin'ler de alabilirsiniz. Şu tarz güzel başka gönderilerimiz de var. Yani iki bin on yılında bir çeyrek altın sekiz yüz seksen üç Bitcoin ediyordu. Ben diyorum ya size mesela şuraya bak yazmışız da ben yazdım hatta. Altın sizi zengin eder, Bitcoin ise milyoner. Yani iki bin on yılında zaten bunu uygulayanlar şu an çok başka bir hayat yaşıyorlar. Bizim için de imkansız değil. Yani Bitcoin şu an bizi milyoner eder mi? Bu tartışılır. Fakat bizi milyoner edecek altcoin'lerin ben olduğuna eminim. Önemli olan fırsatları kovalamak, sürekli piyasanın içinde ol-, kalmak. Yani kaldıraçlı işlemlerde parayı batırıp sıfırlarsanız yeni fırsatlardan yararlanamazsınız. Instagram'da da dediğim gibi takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.